Sizce buradan Emre mi, Semih mi, Yengeç mi, ben mi çıkarım ilk? Roblox ama merdivenli kuleye en son çıkan kaybediyor.
While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta Stairs of Rage, yani merdiveni en yukarısına çıkmaya çalışacağız. Başlayalım. Umarım çıkabiliriz. Hadi bakalım. Sizce buradan Emre mi, Semih mi, Yengeç mi, ben mi çıkarım ilk? Göreceğiz bakalım. Hadi bakalım. Lilaç renginde durun diyor. Bu renkte duracağız. Gel gel Semih, Semih yanlış yerde durdun lan. <laughs> Neyse bakalım. Şu an iki kişi çıkmış. Semih gene düştü. Hop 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 hop. Kıl payı. 7 dakika süremiz var yeni round için. Oraya doğru gidemeyeceğim. Burada durayım. Sonra 3 tane yukarı doğru çıkan var. Ölmezsem ben de çıkacağım. Hadi hadi hadi. Tamamdır. Yengeç orada. Yengeç de gidiyor yavaşça. Hadi bakalım yengeç. Sanırım Emre mi düştü? Hayır. Sıkma sıkma. Ya oyunun grubuna girdim. Hızlı çizmeler verdi bize. Ücretsiz. Yani oyunun grubuna girmeniz lazım. Daha hızlı gidiyoruz sanırım. Hadi bakalım. Hop, o kırmızılıya fark attım mesela. <laughs> Ne oldu lan? Kırmızı 1000 liralar.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled
Ve daha hızlı gidiyoruz artık.
horizon, turn us to thousands.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Hop, çocuk kıl payı düştü aşağı. Hop ve yukarı çıktım. İlk kılıç bir kazanma istiyor. İkincisi iki kazanma. Üçüncü kazanma. Dördüncü eşya beşinci kazanma istiyor. Altıncı eşya 10 kazanma istiyor. Yedinci eşya 20 kazanma. Sekizinci eşya 50 kazanma istiyor. Gel yengeç, gel yengeç, gel yengeç. Tamamdır, yengeç de geldi. Bu az önce beni kestiydi değil mi? Ben de onu keseyim bakayım, bir intikam. Ben kesemiyorum. Niye? Şimdi aşağı doğru inip milleti keseceğim. Bizimkiler hariç. Roblox ama merdivenli kuleye en son çıkan kaybediyor.
Ne oldu ha? Milleti böyle keserken iyiydi değil mi? İntikam soğuk yenen bir yemektir. O kadar. Tekrar kestim o kişiyi. <laughs> Aşağı düştü. Bak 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 bak. Neyse biz video dışında wins kasıp diğer eşyaları alırız. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.